Esselamu aleyke ya Resulallah. Ben Gıfar kabilesindenim. Adım Ebuzer'dir. Bana İslam'ı verdiniz ve beni Müslüman ettiniz. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh.
Ey Ebuzer, Peygamber diyor ki bu konuyu bir sır olarak sakla. Kendi memleketine ve kendi ailene dön. İslamiyet'i onların arasında yay ve tebliğ et. Ne zaman ki bizim ortaya çıktığımızı haber alırsan o zaman çık ve gel.
Ya Resulallah, izin versen de yanında kalsam, izin versen de hizmetini görsem, yürüdüğün yollarda toz olsam, bastığın yerlerde toprak olsam, senin emrinde olsam ya Resulallah, bir dediğin iki etmesem, yanından ayrılmasam olmaz mı? Ya Resulallah, ben yemin ederim ki Allah seni göndermiştir ve ben bunu herkesin önünde haykıracağım. Senin hak peygamber olduğunu ve de bir olan Allah tarafından gönderildiğini hiç çekinmeden, korkmadan vallahi herkesin önünde söyleyeceğim ya Resulallah. Canım senin yolunda feda olsun.
Ya Resulullah, bize müsaade buyurun.
Dikkat etsene pis köle. Bugün ben sakallığı üzerinde bunun.
Ya Ebu Sufyan, senin kölelerin herhalde çok beceriksiz.
Uzak dur biraz. Bilmiyorum benden midir, kölelerden midir anlayamadım. Ama bir dönüşü var.
Ama senin de bir güzel yönün var ya Ebu Sufyan. Hem ticarette zekisin, hem de mal mülkte de zekisin ya Ebu Sufyan. Ya Ebu Sufyan, bu seneki Şam ticaretin nasıl geçti? Herhalde güzel kar getirdi.
Doğrudur. Bu yılki Şam ticareti çok karlı geçti. Ama onunla beraber çok da büyük bir tehlike atlattık.
Hayır ola.
Biliyorsunuz ki Şam kervanı Gıfar kabilesi üzerinden geçer. Ve o kabile, haydut olan o kabile çoğu kez kervanımızın yolunu kesip ticaretimize çok büyük sekteler vurdu. Bu ilki seferimizin üzerine de onlar bir pusu kurmuştular ama üstün zekam ve zamanında yapmış olduğum ani bir manevrayla kervanı sağ salim bir şekilde Mekke'ye getirip böylelikle onların o zararından kurtulmuş olduk.
Sen bu kabilenin başına boşuna geçmedin. Sen ne tilkisin sen?
Sağ ol, sağ ol.
Ya Ebu Sufyan, ben de senin bu dahiyane zekana çok hayranım.
Eksik olmayın.
Ama andolsun ki Gıffar kabilesinden daha tehlikeli bir kabile tanımadım ben.
Doğru söylüyorsun. Çok haydut bir kabile.
Onlara karşı gereken önlemleri her zaman almamız gerek.
Ey Mekkeliler!
Bu da kim? Ne bağırıyor bu adam?
Ey Kureyşoğulları!
Bu dün ilahlarımıza hakaret eden adam değil mi?
Ben yemin ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur ve Muhammed onun tarafından gönderilmiştir.
Susturun bu adamı!
Bu adam ne söylüyor?
La ilahe illallah Muhammedur Resulullah.
İlahlarımıza hakaret ediyor. Bu ne söylüyor sen?
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Allah! Susturun!
La ilahe illallah Muhammedur Resulullah.
Hey, İlahlarımıza hakaret eden bu adamı susturun!
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Siz adamı öldürecek misiniz?
La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Allahu Ekber.
Sizi zalimler, hainler sizi.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Siz bu adamın kim olduğunu biliyor musunuz?
Allahu Ekber.
Kimdir ya Abbas?
La ilahe illallah Muhammedur Resulullah.
Bu adam Gıffar kabilesinden, sizin kervanlarınız onun önünden geçen Siz galiba kendi ticaretinize sekte vuracaksınız. Siz hiç akıllı olmayacak mısınız?
Allah'tan başka ilah yoktur.
Ey Abbas! Andolsun ki o ilahlarımıza hakaret etti. Eğer bu işi tekrar tekrarlarsa biz bu sefer ona kendi elimizle cezasını vereceğiz.
Muhammed,
Nedir yani, bana silah mı çekiyorsun?
Muhammed, Muhammed onun tarafından gönderilmiştir.
Ey Abbas! Yoksa sen de mi o yetimin dinine mi girdin?
Hadi bırakın gidelim.
Allahu Ekber.
Girsem ne olur?
Ey Abbas!
Allahu Ekber.
Andolsun ki bu kılıç bir daha çekildiyse kınına kan dökmeden geri
Gel şöyle.
Allahu Ekber.
dönmeyecektir.
Allahu Ekber.
Git işine bak. Ey sen ne yapıyorsun sen?
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. La ilahe illallah. Muhammedur Resulullah.
İkram edeyim. Otur burada, sana bir su ikram edeyim.
Allahu Ekber.
Al şu suyunu iç.
La ilahe. Sağ ol ey kardeşim. Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber.
Ey kardeşim, sana ne yaptılar böyle?
Allahu Ekber. Ey kardeşim, sen mi geldin?
Evet kardeşim.
Ey kardeşim.
Resulullah seni çağırıyor kardeşim. Seni bekliyor.
Kardeşim, götür beni Resulullah'ıma. Götür onun yanına. Onun şefkatine, merhametine muhtacım. Götür onun yanına. La ilahe illallah. Soluma gel. Esselamu aleyke ya Resulallah. Ya Resulallah.